Önceki dönem bakanlardan Ramazan Mirzaoğlu var. Sayın Bakanım, Anadolu Güç Birliği Hareketi birliktesiniz, yola çıktınız. Vatandaş soruyor. Vatandaşın sorusu nedir sizce? Ne? Vatandaşın en temel sorunu nedir?
Bugün siyasette boşluk var. Tek e, yönlü bir siyaset var. Yani e, tek parti iktidarı var, tek adam iktidarı var. Ona karşı Anadolu'nun sesini duyurmak babından, çok sesliliğe katkı yapmak bakımından bu toplantının çok anlamlı olduğunu düşünüyorum.
Ya bir
Burada çok deneyimli eski bakanlarımızdan, milletvekillerimizden, bürokratlarımızdan bir hayli arkadaşlarımız gelmiş durumda. E, tam anlamıyla bir Anadolu'nun sesi.
Anadolu mozaiği diyebilir miyiz buraya?
E, elbette mozaiği de diyebiliriz, ses de diyebiliriz. O bakımdan buradan çıkacak tartışmaları değerlendirildiğinde Türkiye'nin geleceği bakımından faydalı fikirler çıkacağı kanaatindeyim ben şahsen.
Türk siyasetine katkı koyar mı burada çıkacak karar, kararlar?
Tabii ki, tabii ki. Yani Türk siyasetine de katkı yapmasını bekliyoruz.